Merhaba sevgili takipçilerim. Yine aynı yerdeyiz. Bu güzellik, bu doğa harika, harika. Şimdi bir sorumuz var. İnsan olmak nedir? İnsan olmak. Başta soralım, sonra da cevabını verelim. Tüm söyleşinin sonunda cevabı geliyor. İnsan olmak, tebessüm içtenliktir diyerek ayırmadan herkese sunmalı. Yoksula, yetime artanı değil, olanı paylaşarak vermeli. Okumak, üretmek düsturuyla zamanı değerlendirmeli. Yaratılanı yaradandan ötürü samimiyetle sevmeli, sevmeli. Nefsinin emrinde değil de vicdanının emrinde olmalı. Egomuzun yerine empatiyi koymalı. İşte bütün bunlardan sonra insan olmak yatağında huzurla uyumaktır. Hoşça kalın, iyi dinlemeler.